Dünyanın geçici bir imtihan yeri olduğunu unutmayın. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve eğlence türünden tutkulu bir oyalanmadır. Gerçekten ahiret yurdu ise asıl hayat odur. Bir bilselerdi. Ankebut Suresi 64. Dünya üzerindeki her şeyin bir amaç üzerine yaratıldığını unutmayın. Etrafınızda gördüğünüz her şeyin bir varoluş sebebi olduğu kesin bir gerçektir. Her şey gibi sizin ve sizle beraber tüm insanların da yeryüzünde bulunuşunun bir amacı vardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O, üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Mülk Suresi 2. Okuduğumuz ayette de görüldüğü gibi Allah insanları denemek için yaşamı yaratmış ve insanları dünyaya geçici olarak yerleştirmiştir. Burada karşımıza çıkan olaylarla bizi denemekte, inkarcıların ortaya çıkması, inananların kötülüklerden arınması ve cennet ahlakına ulaşması için hayatı devam ettirmektedir. Yani dünya sadece Allah'ın hoşnutluğunu kazanabilmemiz için bir sınanma, bir eğitim yeridir. Allah insanlara korumaları gereken sınırları, hoşnut olacağı davranışları ve kendisini razı etmeyecek her şeyi açıkça bildirmiştir. Buna göre insan dünyada gösterdiği tavırlarla ebedi hayatında ceza görecek veya mükafata kavuşacaktır. Bu durumda yaşadığımız her saniye bizleri ya cennete veya cehenneme yaklaştırmaktadır. Öyleyse siz de şu an denenmekte olduğunuzu, bu denemenin sonucunun sonsuz yaşamınızı belirleyeceğini ve bu sonucun çok yakın olduğunu sakın unutmayın. Allah bu gerçeği kullarına pek çok ayette hatırlatır ve o güne karşı onları şöyle uyarır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için neyi takdim ettiğine baksın. Allah'tan korkun. Hiç şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Haşr Suresi 18. Allah dünyanın geçici ve aldatıcı süslerine tutkuyla bağlanmaktan insanları sakındırır. Çünkü kişinin ne malı, ne güzelliği, ne de makamı, kısacası dünyada sahip olduğu her şey bunları Allah'ın rızasına uygun kullanmadığı sürece kendisine ahirette fayda sağlamayacaktır. İnsan bedeni de dahil sahip olduğu her şeyi dünyada bırakıp ahirete gidecektir. Toprağa konan bedeni çürüyüp gidecek, dünyada hırsla sahiplendiği malı, mülkü zamanla yerle bir olacaktır. Ama kendisi yapayalnız, tıpkı diğer tüm insanlar gibi sorguya çekilmek üzere Rabbimizin huzuruna gelecektir. Ama bu açık gerçeğe rağmen insanların büyük bir kısmı günlük işlerine dalarak ölümü, ahireti unuturlar. Bütün hayatlarının bu dünyadaki yaşam olduğunu zannederler. Kur'an'da insanların bu psikolojisi şöyle açıklanmaktadır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, bütün olup biten bu dünya hayatımızdan başkası değildir. Ölürüz ve diriliriz. Bizi kesintisi olmayan zamandan başkası yıkıma, helake uğratmıyor. Oysa onların bununla ilgili hiçbir bilgileri yoktur. Yalnızca zannediyorlar. Casiye Suresi 24. Oysa insanların göz ardı ettiği çok önemli bir gerçek vardır. Dünyadaki hayat çok kısadır. Şu an 30 yaşında olan bir insan için düşünelim. Kendisine 30 yılın nasıl geçtiğini sorsanız muhtemelen o kadar hızlı geçti ki anlayamadım diyecektir. Yaptıklarını anlatmasını isteseniz en fazla birkaç saatte geçen 30 yılı özetleyecektir. Ve bu insanın önünde en fazla 30 yıl kadar daha ömrü vardır. Önündeki zaman da geçmişteki zaman kadar hızla geçip gidecektir. Allah dünyada yaşanan bu sürenin kısalığına pek çok ayette dikkat çekmiş, insanların ahirette bunu açıkça itiraf edeceklerini bildirmiştir. Bu ayetlerden bazıları şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gündüzün bir saatinden başka sanki hiç ömür sürmemişler gibi onları bir araya toplayacağımız gün. Yunus Suresi 45. Kıyamet saatinin kopacağı gün. Suçlu günahkarlar tek bir saatin dışında dünya hayatı yaşamadıklarına and içerler. İşte onlar böyle çevriliyorlardı. Rum Suresi 55. Allah insanların dünyaya hırsla bağlanmamaları için yeryüzünde güzelliklerin yanı sıra pek çok eksiklik, çirkinlik de yaratmış ve dünyanın geçiciliğini de tekrar tekrar gözler önüne sermiştir. Ancak bu üzerinde detaylıca düşünülmesi gereken konulardan biridir. Şöyle bir düşünün. En değer verdiğiniz, en güzel gördüğünüz şeyler kısa sürede eskimekte, sevdikleriniz birer birer ölmekte, çevrenizdeki en güzel insanlar yaşlanmakta, hastalıkların biri bitip öteki başlamaktadır. Şimdiye kadar yaşadığınız en mutlu anlarınızda, gelmesini sabırsızlıkla beklediğiniz anlarda, çok sıkıntılı olduğunuz anlarda hepsi geçti, tarihe karıştı. İşte bundan sonra da böyle olacak ve siz bu sırada göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir süre içinde hep deneneceksiniz. Bu imtihan ta ki ölüm gelip sizi buluncaya kadar devam edecek. Sonra ise yeryüzünde tarih boyunca gelmiş geçmiş bütün insanlar gibi yaptıklarınızın karşılığını eksiksizce göreceksiniz. Buna göre sonsuz hayatınız başlayacak. Oysa insan hiçbir güzelliğin, hiçbir mutlu anının geçici olmasını istemez. Fakat çarçabuk geçen dünyada ne kadar uğraşsa da bu imkansızdır. O zaman bu arzulara nasıl ulaşacaktır? İşte cennet insanın tüm bu isteklerine tahmin edilenden fazlasıyla kavuşacağı tek yerdir. Siz de içinizdeki tüm bu istekleri yaşayabileceğiniz yerin dünya olmadığını, eğer gerçekten sonsuz nimetleri istiyorsanız dünya hayatının peşine düşmemeniz, aksine ahiret için hazırlık yapmanız gerektiğini unutmayın. Bu gerçeklerden gaflet içinde olan inkarcılar ise yaşamın ölümle bittiğine dair sapkın inançları nedeniyle hedefledikleri her şeyi dünyadaki kısa sürecin içerisine sığdırmaya çalışırlar.
Tüm güzelliklere ve zevklere dünyada ulaşmaya çalışırlar. Ölümle birlikte her şeyden mahrum kalacakları endişesiyle bu dünyadan olabildiğince yararlanmaya çalışırlar. Oysa bu boşa harcanmış bir çabadır. Dünya son derece eksiktir. Her şeyin daha güzeli ve bitip tükenmeyeni ahirettedir. Ne var ki bu nimetler yalnızca Allah'a kulluk eden salih müminler içindir. İnkar edenlerin ise görecekleri nimetler ancak bu dünyadaki kadardır. Bu kişilerin ahirette ateşe sunuluşlarını Allah şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler ateşe sunulacakları gün onlara şöyle denir. Siz dünya hayatınızda bütün güzellikleriniz ve zevklerinizi tüketip yok ettiniz. Onlarla yaşayıp zevk sürdünüz. İşte yeryüzünde haksız yere büyüklenmeniz ve fasıklıkta bulunmanızdan dolayı bugün alçaltıcı bir azap ile cezalandırılacaksınız. Ahkaf Suresi 20. Görüldüğü gibi dünya üzerindeki hiçbir iş cehennemden kurtulmak için yapılacak işlerden önemli olamaz. Bir öğrenci okulunu bitirebilmek, bir başkası para kazanıp servet edinebilmek, bir başkası ise iyi bir mevkiye gelebilmek için tüm gücüyle çalışır. Ancak hiç unutmamalıdır ki kişi okulunu bitireceği günü göremeyebilir veya kazandığı parayı harcayacak kadar yaşamayabilir. Ama kesin olarak yaşayacağı bir gerçek vardır ki o da din günü Allah'a hesap vereceğidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bizimle karşılaşmayı ummayanlar, dünya hayatına razı olanlar ve bununla tatmin bulanlar ve bizim ayetlerimizden habersiz olanlar. İşte bunların kazandıkları dolayısıyla barınma yerleri ateştir. Yunus Suresi 7-8. Aslında Allah'ın insanları sık sık tevbe etmelerine, öğüt alıp düşünmelerine sebep olacak hastalık, kaza, yaşlanma gibi olaylarla karşılaştırması, düşünenler için dünyanın eksik yaratılmış ve bağlanılacak bir yer olmadığını açıkça ortaya koyar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Görmüyorlar mı ki gerçekten onlar her yıl bir veya iki defa belaya çarptırılıyorlar da sonra tövbe etmiyorlar ve öğüt alıp ders çıkarıp düşünmüyorlar. Tevbe Suresi 126. Siz dünyanın geçici yararını istiyorsunuz. Oysa Allah size ahireti istemektedir. Ayetinde de belirtildiği gibi Allah kullarının ahirette en güzel makama ulaşmaları için dünyanın eksikliklerle dolu olduğunu sürekli hatırlatır. Siz de bu hatırlatmaları sakın göz ardı etmeyin ve sonsuz mutluluk için dünyada Allah'ı hoşnut etmeniz gerektiğini unutmayın. Allah ayetinde kısa olan dünya hayatına bağlananların sonsuz hayatı kaybettiklerini tüm açıklığıyla şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim ahiret ekinini isterse biz ona kendi ekininde arttırmalar yaparız. Kim dünya ekinini isterse ona da ondan veririz. Ancak onun ahirette bir nasibi yoktur. Şura Suresi 20.
Allah ayetlerinde insanlara ahiret nimetlerinden istemeyi öğütler. Çünkü onlar daha hayırlı ve daha süreklidirler. Ancak tüm bunların yanında Allah'ın kendisinden ahireti isteyen salih iman sahiplerini dünyada da en güzel hayatın içinde yaşatacağını unutmayın. Müminler hem dünya nimetlerinin hem de ahiret nimetlerinin en güzeline kavuşanlardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Müjde dünya hayatında ve ahirette onlarındır. Yunus Suresi 64.